Beşiktaş'ın Tosun Paşası Cenk Tosun, Avusturya kampının ilk antrenmanında son bölümde içi buz ve su dolu olan kovaları hedef aldı. Kovaları basketbol potası gibi kullanan yıldız futbolcu klasını konuşturdu. Cenk Tosun hedef ne olursa olsun kovaya yaptığı isabetli atışlarla golcülüğünü bir kez daha gösterdi. Antrenmanda da oldukça azimli bir görüntü sergileyen Cenk Tosun, Beşiktaş'ın yeni sezonda en önemli gol silahlarından biri olacak. Bunun sinyallerini Avusturya kampının henüz başında veren Cenk, geçtiğimiz sezon oynanan resmi maçları on yedi gol altı asistle tamamlamıştı.